Merhaba arkadaşlar, Diziyıldızları Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen, izleyiciler tarafından tam not almayı başaran Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle hazırlıq ekranlarında yayın hayatına devam edir. Emanetin yeni bölümlerinde Nalar yaşanacağı mərak konusu. Bütün seyircilər səbirsizliklə Yaman və Səhər məhbbətinin sonu necə bitəcəyini mərak edir. Beğər, siz də bizi izləyirsiniz ki, görüşmalarda anında və ilk xəbərdar olmaq istəyirsinizsə, kanalımıza abunə olub dia videolarımıza göz ata bilərsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.